Akses kızı.
Tebrikler. Akses ve BP'den çift para coşkusu. BP'den farklı günlerde 3 kere 100 lira ve üzeri akaryakıt alana 40 lira çift para hediye. Daha ne olsun?
İçinizden ne geçiyorsa yeni yılda gerçek olabilir. Mesela 3G'li bir telefon istiyorsanız Nokia 7230 şimdi Vodafone'da. 3G özelliğiyle internette hızlıca dolaşın, tek tuşla kolayca sosyal ağlarınıza bağlanın, e-postalarınıza her yerden anında ulaşın. Nokia 7230 ayda sadece 18 liraya Vodafone cep merkezlerinde. Aklınızdaki telefon yeni yılda Vodafone'la cebinizde.
Yeni yıl hoş geldi anne babalara, dede ve ninelere, kardeşimle bana. Bu sene bonuslar kazanırken boş yok. Kat kat artan bonus var. 5, 10, 20, 50 ve 100 lira.
Yılbaşında herkese kat kat bonus. Tam 100 lira. İlk harcamanızda slipteki şifreyi 3340'a gönderin. Sonraki ilk alışverişinizde kazanmaya başlayın.
Sen internete daha hızlı gidersen, internet de sana daha hızlı gelir mi? Ajanw7.com.
Tıkla, öğren, hediye dakikalar kazan.
Flexililer. Evet yılbaşı yazın. Kartınızın son 6 hanesiyle 3340'a mesaj atın. Bonus kampanyasından yararlanın.
Gene ne oldun sen?
Uzay gemisine kaptan oldum.
Yok ya, gemi nerede?
Sanayiye bıraktım. İndüksiyon bobininde böyle temassızlık var.
Arkadaşım saçmalama. Anlat kampanyayı.
Şimdi Bimeks'te maksimum karta özel 12 taksitle alışverişlerde tam 3 ay taksit erteleme fırsatı var.
Bravo. Ver sloganı, kaybol.
Herkes maksimumda. Bak gıdıklıyor.
Blade Cooler for Man. Asla hız kesme.
Doğadan sanata. Yurtbay Seramik.
Anneler, babalar, işte eğitimde fırsat eşitliği. Habertürk, Uğur Der Yayınları işbirliğiyle her öğrenciye Uğur TV İnteraktif Öğrenme Platformu üyeliği. Üstelik tam bir yıl boyunca sınırsız. İsteyenlere LYS ve YGS aboneliği, isteyenlere SBS aboneliği. Konu anlatımlı videolar, online deneme sınavları, yarışmalar, ödev çözümleri.
Artık çocuğunuz uğur.tv adresinden istediği zaman, istediği yerden, istediği derse tekrar tekrar çalışabilecek. Üstelik her biri sadece 21 kupona. İlk kupon yarın Habertürk'te.
Sağlığınız için ellerinizi Activex'le yıkayın. Çünkü Activex bakterilere karşı 12 saate kadar etkin koruma sağlar. Unutmayın, her işin başı sağlık, her işin başı Activex.
Padişah, padişah, padişah halı.
Padişahın Işılay koleksiyonu göz kamaştıran desenleriyle göz bebeğiniz olacak. Basmaya kıyamayacak, bakmaya doyamayacaksınız.
Evlerin sultanlarına padişah halı.
Hayatımız derbi.
Hayatımız derbi.
Bu kargo en hızlı, en ekonomik ve en güvenli şekilde nasıl gider? Tabii ki PTT Kargo ile. PTT Kargo, Türkiye'nin kargosu.
Hayatımız derbi.
Şu primleri de ödeyemedik gitti.
Hallederiz Cumacığım, merak etme.
Hadi ya.
Tabii. Heh, çiftçi dostu Kubat da geldi.
Yanlış sulama yapmışsın Cumacığım.
Ne yapacağız peki?
Suyu böyle salına salına vermeyeceksin.
Ben gideyim, siz devam edin.
Abi şimdi salına salına dedin ya. Ha?
Ne o zaman peki? Salında gel beyler aman aman oy. Meydan kız görsün aman. Meydan kız görsün aman.
Ay. Meydan hizmet görsün. Çiftçi kardeşim, Bağkur ödemelerini üretici karta bağla. Üretici kart gününde ödesin, sen hasat zamanı öde. Çiftçilerimiz için hayat denizde güzel.
Dünyayı döndüren, hayatı devam ettiren sonsuz bir enerji. Bunu sürdürmek için çalışıyoruz. Enerjisa, hayatın yanında.
Baba, kaset çalarım var ya evladım.
Babacığım.
Konsere gideceğine kütüphaneye git oğlum.
Baba.
Kocaman adam oldun, hala oyuncak.
Baba lütfen ya.
Delik deşik pantolona para mı verilir?
Aman baba ya.
Satın almak istediğin her şey için sizinkileri tek tek ikna etmek yerine bir kere Maxi Para Gençlik Kartı almaya ikna et. Harçlığın her ay Maxi Para Gençlik Kartı'na yatsın, sana da kendi bütçeni idare etmek kalsın. Ayrıntılı bilgi maxipara.com.tr'de, Maxi Para Kartlar İş Bankası şubelerinde.